Merhaba, birçoğumuzun baş belası olan ünlü daralmasından bahsedeceğiz. Aslında ne kadar kolay bir ses olayı olduğunu birlikte göreceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi dostlar, ünlü daralmasının tanımına baktığımızda aslında işimizin çok kolay olduğunu görüyoruz. Çünkü ünlü daralması fiil olan sözcüklerde gerçekleşen bir ses olayı. Ben ünlü daralmasını fiillerde arayacağım. Hangi fiillerde? A, E ünlüleriyle biten fiillerde arayacağım. Peki bu fiiller ne zaman daralmaya uğrayacak? Buradaki A, E ünlüleri ne zaman daralacak? Yor ekiyle Y'nin daraltıcı etkisi sebebiyle ne olacaklar? Daralacaklar. E ne arıyorum ben o halde? Yor eki almış fiil arıyorum. Ama bu fiilin A, E ünlüleriyle bitmiş olması gerekiyor. En önemli nokta bu, tamam mı? Daralmanın olabilmesi için fiilin A veya E ile bitmesi lazım. Yor eki her zaman daraltmaz. A, E ünlüsüyle biten fiilleri daraltır. Yeterince açık oldu mu? Örneklere bakalım şimdi. Bekliyor. Daralma var mı yok mu? Nereden anlayacağım? Sözcüğün köküne bakacağım. Burada hangi fiil var? Beklemek fiili var. E fiilim E ile bitiyor ki benim istediğim daralma için bu. Yor eki aldığında bu E neye dönüşüyor? İ'ye dönüşüyor. E, i'ye dönüşüyor. Bak şimdi. Dar, geniş ünlü. A, E ne oluyor? Ağzımı açıyorum. Yani geniş bir şekilde söylüyorum bunu. Ama I, I, U, Ü bunlar alt çenenin yukarıda kaldığı örnekler değil mi? O zaman A, E'nin I, I, U, Ü'ye dönüşmesi demek ünlü daralması demek. Örneklere bakmaya devam edelim. İstiyor sözcüğünün kökü nedir? İstemek. İstemek fiili A, E ile bitti. Yor eki aldığında bu E daraldı. Gözlüyor. Kökümüz nedir? Gözlemek. Yani eylem, yani fiil E ile bitti. Yor eki aldığında bu E daralarak Ü'ye dönüştü. Anlıyor. Kökümüz anlamak. Yor eki aldığında A daralarak I'ya dönüştü. Oynuyor. Az önce, az önce dediğim bir önceki videoda görmüştük. Oyundu kökü. Oyunamak. Aynı zamanda bir hece düşmesi var. Bir de yor eki getirdiğimde ne yapıyorum? Buradaki yapım ekinin de U'ya dönüştüğünü, yani daraldığını görüyorum. Daralma bu abi. Yani fiilin A, E ile bitmesi lazım. O zaman bu mantıklı. Olumsuz yapılmış bütün fiiller yor eki aldığında daralacak mı? Olumsuzluk ma, m, a, e. Evet, daralacak. Olumsuz fiiller yor eki aldığında her zaman daralma var. Bak, olmamak fiili değil mi? Olmamak fiili yor eki aldığında daralmaya uğruyor. Bilmemek fiili. Bak, fiilin kendisi ünsüzle bitiyor. Ama olumsuzunu yaptığımda her halükarda A, E ile bitecek. Bilmiyor ne oldu? Bilmiyora dönüştü. Görmemek fiili. Şöyle mastar eklerini de belirtelim.
Görmemek fiili yor eki aldığında e, ü'ye daralıyor. Atmamak fiili ne yapıyor? Yor eki aldığında a, i'ya doğru daralıyor. Mantık bu. Devam edelim. Bir uyarı var. Yor ekine biz bazen takılıp kalıyoruz ama demek ve yemek fiillerinde yor eki dışında kaynaştırma ünsüzü olan y ile de daralma olabiliyor. Bak sadece demek ve yemek fiillerine özgü bu. Diğerlerinde geçerli değil. Nasıl oluyor? Diyerek. Kökümüz nedir? Demek fiili. Ben deyerek mi diyorum veya böyle mi yazıyorum? Hayır. Burada demek fiilindeki e daralıyor. Deye oluyor sana diye. Deyecek oluyor sana diyecek. Yemek fiilinde de bu geçerli. Yeyerek değil yiyerek, yiyecek değil yiyecek, yeyince değil yiyince şeklinde söyleyip yazıyoruz. Tamam mı? Ee, bir denemede veya konu testinde senden daralma bulmanı istiyor. Sen de yor eklerine baktın ama bulamadın. O zaman demek ve yemek fiilleri bu şekilde kullanılmış mı? Onları görmeye çalışmalısın. Tamam mı? Bakalım şimdi bu cümledeki fiillerde daralma olmuş mu olmamış mı? Anlattığı fıkralara herkes gülüyor. Buradaki fiilimiz nedir? Gülmek. Daralmanın ne zaman olması gerekiyor? A, E ile biten fiillere yor eki geldiğinde olması gerekiyor. Burada fiilim bir ünsüzle bitti. O halde burada daralma olabilir mi? Hayır. Peki bu ü nedir hocam? Bu ü sevgili arkadaşım yor kip ekiyle beraber gelen eşantiyon, yani yardımcı ünlü. Bu herhangi bir ses olayı değil. Ünlü türemesi değil. Ünlü daralması değil. Tamam mı? Bu yor ekiyle beraber gelen yardımcı ünlü. Orada hiçbir şey yok, tamam mı? O zaman burada daralma var mı? Maalesef daralma yok. Bana söylediğin o sözü asla unutamıyorum. Şunu hatırlıyorum. A, E ile biten fiillerde daralma olur. Bir de olumsuz fiiller her zaman ma, m ile biteceği için bunlarda her zaman daralma olur diyordum. E buradaki fiilim ne? Unutamamak değil mi? E buna yor getirdiğimde ne oluyor? Bu olumsuzluk ekindeki a daralarak i'ya dönüşüyor. Daralma var mı? Var. Peki sen hangi takımı tutuyorsun? Burada daralma var mı? Yor ekini gördüm. Bakalım hangi fiile gelmiş? Fiilimiz burada tutmak fiili. Tutumak fiili veya tutamak fiili değil, değil mi? O zaman bu u ne olacak? Yardımcı ünlü olacak ve daralmanın olmadığını söyleyeceğiz. Çünkü fiil ünsüzle bitti. A, E ile bitmedi. Tamam mı? Daralma yok. Burkulan bileğim hala sızlıyor. Sızlıyor. Yor eki almış. Şimdi bu sözcüğü bir parçalayalım. Kökümüz neydi? Sızı, sızıla, sızıla, yor. Al sana hem daralma hem ünlü düşmesi. Demek ki daralma varmış. Çünkü fiilimiz nedir? Sızlamak fiili A, E ile bitti. Yor eki aldığında da A, I'ya daraldı. Tamam mı? Mesele bundan ibaret. Çok da böyle atla deve değil aslında. Dikkatli olmak gerekiyor.
Devam edelim, şu üç örneği de yapalım. Böyle diyen biri için kim bilir neler söylüyorlardır. Söylüyorlardır. Kökümüz nedir? Söylemek. Yor ekini alınca ne yapacak? A, E ile bittiği için daralacak. Peki başka bir yerde daha daralma yok mu? Ne demiştik? Demek fiili. Kaynaştırma ünsüzü Y ile karşılaştığında daralıyordu. Burada da bir daralma mevcut. Yani bu cümlede iki tane daralma var. Elindeki kazmayla sabahtan beri bahçeyi kazıyordu. Burada hangi fiilimiz var? Kazımak fiilim var, kazmak fiilim var. Kazmak, kazıyordu. I o zaman burada yardımcı ünlü. Daralma var mı? Yok. Daralmamız yok bu cümlede. En azından kazıyordu da bakayım. Evet, bu cümlede yok. Şimdi buraya dikkat. Burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Bir tuzaktan haberdar etmek istiyorum sizi. Ö S Y M veya denemeler sizi şöyle yanıltmaya çalışıyor. Altını çiziyor sözcüğün ve bu altı çizili sözcükte bilmem ne vardır. İşte ünlü daralması vardır. Başka bir şey vardır diye soruyor. Ne yapmış oluyor? Seni sadece altı çizili sözcüğe yönlendirmiş oluyor. Aman dikkat. Sözcükler cümle içinde anlam kazanır. Cümleyi okumadan, cümleyi anlamadan sadece altı çizili sözcüğe gidersen hata yaparsın. Biliyorumun altını çizdim. Burada daralma var mı? Bak cümleyi görme. Tamam mı? Biliyorum. Burada bilmek fiili var. İyor. Ne öğrendik az önce? Yardımcı ünlü. O zaman burada daralma yok mu diyeceğim. Yoksa cümleye mi, cümleyi mi okumam lazım? Okuyalım. Evdeki bıçakları bahçede biliyorum. Aa, demek ki burada bilmek fiili değil de ne var? Bilemek fiili var. O zaman ben bilemek fiiline yor getirirsem ne olacak? Ünlü daralması olacak. Gördük mü? Yani bu tuzaklara da düşmemek lazım. Biliyorum, bilemek fiili yor eki aldığında i'ye daraldığını göreceğiz e'nin. Tamam mı? Yani aslında çok da zor bir şey değil. Özetle A, E ünlüsüyle biten fiil kovalıyorsun. Bunların yor eki alıp almadığına bakıyorsun. Sonrasında da bulamadıysan yemek ve demek fiillerine de dikkat ediyorsun. Ünlü daralmasını anlattım. Görüşürüz.